Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dere kenarında bulunan Birsel Pirpor'un konuştuğu iddia edilen emekli polis yayına katıldı. Sevgilisi Yüksel Bey'in bir yalanı daha ortaya çıkarken, yayına bağlanan başka bir kişinin söyledikleri ise şaşırttı. Haberimizin detaylarına geçmeden, kanalıma abone olup, videoyu beğenirseniz sevinirim. Birsel Pirpor'un arandığı sırada, sevgilisi Yüksel Bey'in iddiasına göre, daha önce kıskançlık yüzünden bir tartışma olmuştu. Yüksel Bey, Birsel Hanım'a emekli bir polisin mesaj atması üzerine, bu kim diye sorduğu ve aralarında ufak bir tartışma çıktığını söylemişti. Hatta Birsel Hanım aranırken, emekli polisin yanındadır ifadesini de kullanmıştı. Emekli polis Akif Bey bugün canlı yayına katıldı ve her şeyi anlattı. Bu anlatıma göre Birsel Hanım Haziran'da Akif Bey'i görüp, eşinin kendisini para vermeden evden attığını, kendisi emekli polis olduğu için ona güvendiğini söylemiş. Bunun üzerine Birsel Hanım'ı tanımayan Akif Bey, jandarmaya gitmesini söylese de, Birsel Hanım o gece gitmemiş. Daha sonra Akif Bey Birsel Hanım'ı bir otele götürüp yerleştirmiş ve otel parasını da ödeyip çıkmış. Bunları kesinlikle kabul etmeyen ve Haziran ayında Birsel Hanım'ın hep evde olduğunu söyleyen Yüksel Bey'e ise, yayına bağlanan otel sahibinden cevap geldi. Otel sahibi, Akif Bey'in bir hanımı getirdiğini, ancak Akif Bey çıktıktan sonra kadının da otelde kalmayıp çıktığını söyledi. Yani Akif Bey bırakmasına rağmen Birsel Hanım o gece otelde kalmamış. Yüksel Bey'in, Haziran ayında eşinin evde olduğunu söylemesi de yalan çıktı. Evet dostlar, Yüksel Bey'in yalanları ortaya çıkmaya devam ediyor, ancak Birsel Hanım neden o gece otelde kalmadı veya çıktıktan sonra nereye gitti merak konusu. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorum kısmında belirtirseniz sevinirim.